Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslümanlar, bilhassa son zamanlarda sık sık dile getirilen bir husus var. E, Kur'an'ı sünnetle ayırmak, hatta sünneti hiçbir şekilde hesaba katmamak. Kur'an bize yeter diyerek sadece Kur'an'la yetinmeye çalışmak. Elbette ki bu yanlış bir telakki ve Müslümanların kafasını karıştıran bir telakki. Onun için biz bugün Kur'an ve sünnetin bütünlüğü ve sünneti anlamadan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı pakini anlamadan Kur'an'ı anlayamayacağımızı, dolayısıyla e, Kur'an'la sünneti bütünleştirerek bir İslami hayat yaşamamız gerektiği hususunda e, sohbet etmeye çalışacağız. Muhterem Müslümanlar, sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söz, fiil ve takrirleridir. O hevasından konuşmaz. Onun konuşması vahyedilenden başkası değildir. Necm suresi üç ve dördüncü ayet-i kerimelerin meali şerifleri. Demek ki Resulullah aleyhissalatü vesselam Kur'an olarak, vahiy olarak biz ümmete ne bildirmişse o Allah'ın kelamıdır. Bir de vahiy olarak bildirmedi. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, kalbine Allah Celle Celaluhu'nun ilham ettiği hak sözler vardır. O sözler vahiy değildir ama e, vahye yakın, e, kesin e, doğru bilgilerdir. Dolayısıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın o sözlerine, fiillerine, yaptığı işlere veya yanında yapıldığı e, bir işe sükût edişlerine dikkat etmemiz ve onları çok ciddiye almamız gerekir. E, o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleridir, fiilleridir, şahsi e, amelleridir diyerekten onları küçümseyenler büyük bir gaflet ve büyük bir cehalet içerisindedirler. Ve ümmetin sanki hiçbir işi yokmuş gibi bu kadar sıkıntılar içerisinde ümmeti Muhammed kıvranırken böyle şeylerle meşgul olmak, hakkında icma vaki olan bir hususu kurcalamak ciddi Müslümanların, hele ilim adamıyım diye ortaya çıkanların asla işi olamaz. Değerli müminler, Peygamberimizin sözleri, fiilleri ve takrirleri madem sünnettir, onun hayatı vahiy ile tanzim edilmiş ve bir insanın ulaşabileceği en yüce kemalata vasıl olmuş, onun Allah katındaki yüksek derecesine gökte melekler, yerde peygamberler gıpta etmiş ve onu ümmet, ona ümmet olabilmek için Allah Teala'ya niyazda bulunmuşlardır. Bunu böyle bilmemiz lazım. Bizim örnek aldığımız, sünnetine tabi olmak mecburiyetinde olduğumuz peygamber böyle bir peygamberdir. Sıradan insanların yaptıkları işler, sıradan insanların yaptıkları konuşmalar, sıradan insanların yanında yapıp da sükût ettiği şeyler gibi telakki etmek ciddiyetsizliktir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme saygısızlıktır. O bakımdan bu Ramazan-ı Şerif'in son cumasında kardeşlerimizi bir daha uyarmak ihtiyacını hissettim. Dikkat ederseniz zaman zaman sohbetlerimizde, gerek cuma sohbetlerimizde, gerek e, ilk adımdaki yazılarımızda veya özel konuşmalarımızda hep bu hususa dikkat celbetmeye çalışıyorum. Çünkü zamanımızın en mühim meselelerinden biridir. Ümmeti peygamberinden ayırmak istiyorlar. Ümmeti peygamberinin yolundan ayırmak istiyorlar. Onun yaşantısından ayırmak istiyorlar. Onu ehemmiyetli bir şey değilmiş gibi göstererek Müslümanların gözünden peygamber sevgisini düşürmeye çalışıyorlar. Halbuki bizim ecdadımız asırlardır peygamber sevgisiyle çocuklarını büyütmüşler. Anneler çocuklarını peygamber sevgisiyle, ninnileriyle büyütmüşlerdir. Bir kültür, bir medeniyet değildir bu. Bu bir inançtır, bu bir imandır. Ee, onun için sadece e, geçmişte bir kısım insanların veya bir kısım toplumların yaptığı artık yapmamamız da gerekli veyahut da ille gerekli değildir gibi telakkiler büyük bir e, sapıklıktır, büyük bir yanlıştır. Ümmetin e, imanını zedelemeye çalışmaktır. Değerli Müslümanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün mahlukatın en şereflisi, en faziletlisi ve en üstünü olarak yaratılmış ve ahir zaman nebisi olarak en mükemmel bir kitap ve dini ilahi hükmü kıyamet sabahına kadar baki kalacak İslam nizamını tebliğ ve hükümran kılmak üzere gönderilmiş ve o yeryüzünde fitne kalmayıncaya kadar cihatla emrolunmuştur. Demek ki onun hayatı baştan sona müminler için Nokta nokta hiç atlamadan takip etmemiz gereken bir hayat tarzıdır. Onun hayatından bir nokta atlamak, bir satır atlamak demek, Kur'an'dan uzaklaşmak, Rab'dan uzaklaşmak, İslam'dan uzaklaşmak demektir. Çünkü tekrar ifade edeyim, Kur'an-ı Kerim, alemlerin efendisi, ahir zaman efendisi, canımız efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı paki bir e, tefsirdir. Yani Kur'an'ın bir tefsiridir. Onu anlamadan Kur'an'ı anlamak mümkün değildir. O hakkı bulmada tek rehberdir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmadan, onu rehber edinmeden, onu kılavuz edinmeden hakkı bulmak mümkün değildir. Kendisine tabi olunacak tek önder. Evet, ona tabi olunacak tek önder. Yolumuzu aydınlatacak tek hidayet güneşidir. Ve bütün yaşantımızda misal olabilecek tek örnektir. Kim ki ona reh- onu rehber edinir, onu önder kabul eder, onun hidayetine tabi olursa, onu örnek alırsa, böyle bir kimseye uymak vacip olur. Evet, dikkat buyurun muhterem Müslümanlar, değerli dinleyiciler. Onu önder kabul eden, onun hidayetine tabi olan ve onu örnek alırsa, yani tabi olursa, örnek alırsa, ona tabi olmak gerekir. Yoksa ona tabi olmayan, onun hayatını örnek almayan, onu kendisinin önünde kılavuz edinmeyen insanları rehber edinmek, onlara uymak, onların etrafında toplanmak asla caiz değildir. Resulullah'tan, nebevi yoldan ayrılanlara, başka önderler, başka rehberler edinenlere asla uyulmaz ve asla tabi olunmaz. Çünkü onlar sapıktırlar, dalalettedirler, kendileri helak oldukları gibi kendilerine tabi olanları da helake sürüklerler. Aziz dinleyiciler, Allah Celle Celaluhu'nun kitabına sarılacaksınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tabi olacaksınız. Bir kılavuz, bir rehber olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izini takip edeceksiniz. Sünnetine tam ama eksiksiz, tam olarak tabi olacaksınız. Bileceksiniz ki İslam'ı anlamak Kur'an ve sünnet bütünlüğüyle mümkündür. İşte o zaman siz doğruyu bulur, hakkı bulur ve doğru yolda yürürsünüz. Kim ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böylece ittiba ediyorsa, böylece ona tabi oluyorsa, böylece onu rehber ediniyorsa, böylesi insanların da peşinden gitmek, izini takip etmek, onunla he, hem meclis olmak güzeldir, doğrudur. Ama onun yolunu sapıtanlar, onun yolunu karartanlar, onun yolunu bulandırmak isteyenler kim olursa olsun ona uymak, onun peşi sıra gitmek asla caiz değildir. Hele öyleleri vardır ki Kur'an'a e, karşı, sünnete karşı, İslam'a karşı, hatta birçok inanç konularını apaçık reddettiğini söyleyen insanlar var. Müslümanım diyen insanlar bu gibilerin peşinden giderse sonları helak olur. Bunu bilmelidirler. Çünkü bu gibi insanlar açıkça Kur'an'a karşı gelen, açıkça İslam'a karşı gelen insanların imanı yoktur. İmanı olmayan insanların peşinden gitmek ise bile bile büyük bir dalalet ve ahirette büyük bir e, azaptır, cehennemdir ebediyen. Aziz kardeşlerim, Müslümanım diyen herkes o hidayet güneşinin, o alemlerin efendisinin getirdiği Kur'an-ı Mübin'i ve onun sünnet-i seniyesini çok iyi bir şekilde öğrenerek ittiba etmek mecburiyetindedir. Evet, Müslümanım diyen herkes o hidayet güneşinin, o alemlerin efendisinin getirdiği Kur'an-ı Mübin'i ve onun sünnet-i seniyesini çok iyi bir şekilde öğrenmek, ittiba etmek. Sadece öğrenmekle kalmayacağız, ona uyacağız, mecburiyetindedir. Şirk ve küfrün zifiri karanlığında tam bir vahşet ve barbarlık sergileyen şehvetlerin azgınlaştığı, insani duyguların sıfırlandığı, e, müstekbirlerin bütün kin ve gayzlarını, gayzları ile müstazaflara kan kusturduğu cahili bir yaşantıya mahkum olan dünyamızda tek kurtuluşun Kur'an yoluna, sünnet yoluna yapışmak ve ona ittiba ederek e, yaşantımızı İslamlaştırmak ile mümkün olacağı idrak edilmeli ve ona e, dönülmelidir. Yani İslam'a dönülmelidir. Kur'an ve sünnete dönülmelidir. Ona uymayan, Kur'an ve sünnete tabi olmayan hiçbir fert, hiçbir toplum asla felah bulamaz. Bugün veya yarın veya öbür gün helak olmaya mahkumdur. Tarihi e, yaşantılara bakınız. Devlet yaşantılarına, toplum yaşantılarına, aile yaşantılarına bakınız. Yani tarih içindeki hadiselere, meydana gelen olaylara bakınız. Büyük bir çoğunluğu değil, tamamı azgınlıktan, dine, din dışılığa, e, dine karşı gelişten, din dışılıktan, ahlak dışılıktan kaynan, kaynaklanmaktadır. Şimdi e, bir Bizans devletini düşününüz. Osmanlı, önce Selçuklular, önce Müslüman e, Asr-ı Saadet'ten beri gelen İslami ordular karşısındaki gerilemesi, arkasından Selçuklular, arkasından Osmanlılar ve neticede tarih sayfasından e, sahasından yok olup gitmesine bakınız. E, devlet hayatındaki ahlaksızlıkları, toplum hayatındaki ahlaksızlıkları, e, aile hayatındaki ahlaksızlıkları dillere destan olmuştur. Daha önceki milletlere bakınız öyle. Osmanlılar, yani Müslüman devletler de öyledir. O kadar olmasa bile, bir Bizans kadar kötülüklere batmasa bile baktığınız zaman batış sebepleri dinden ayrılmak, e, peygamberin sünnetinden ayrılmak, efendim kendi ölçülerini terk edip efendim e, İslam'ın dışındaki toplumların e, ölçülerine tabi olmak, onlara uymak neticesiyle helak olmuşlardır. Değerli dinleyiciler, sünnete tabi olmanın ehemmiyetine ve zaruretine bakınız ki Allah Teala Resulullah'a tabi olmayı kendisine tabi olmak kabul ediyor. Evet, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmayı kendisine tabi olmak kabul ediyor. İşte sünnet-i seniyeye sarılmanın, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a uymanın, onu rehber etmenin ehemmiyetini düşünelim. Bismillah, Ahzab suresi yetmiş birinci ayeti kerimede Men yuti'ir rasule fakat eta Allah. Evet. Diğer bir ayeti kerimede Nisa on üçüncü ayet ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fakat fâze fevzen azîmâ. Kim ki Resul'e itaat ederse fakat eta Allah, muhakkak Allah'a itaat etmiş olur. Ayet-i kerime böyle buyuruyor. Yani bir kimse demek ki Resulullah'a itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Diğer ayette ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fakat fâze fevzen azîmâ. Kim ki Allah'a ve Resulullah'a tam olarak itaat ederse muhakkak büyük bir kurtuluşla kurtulmuş olur buyurulmaktadır.
Değerli Müslümanlar, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, bütün kıyamet sabahına kadar e, gelen Müslümanların, ümmeti Muhammed'in önünde bir üsve-i hasene olduğunu yine Ahzab suresi yirmi birinci ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Evet, sizin için büyük bir e, örnek vardır. Güzel bir örnek. Ahlakta, amelde, her sahada güzel bir örnek vardır buyuruyor. Kimde? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de, Allah'ın Resulü'nde. Ve lekad kâne lekum, yani kim için? Müminler için örnek vardır. Bizler için örnek vardır. Yine Nisa suresi elli dokuzuncu ayette Müslümanların işte böyle bir örneğe nasıl tabi olması gerektiğini ve yaşantılarında karşılaştıkları bazı sıkıntılar veya anlaşmazlıklarda nasıl hareket edeceklerini de yine Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de net, açık olarak bize bildirmiştir. Durum böyle olduğu halde hala Kur'an'la sünnetin arasını ayırmak, sünneti e, önemsememek, birçok hadisleri reddetmek ve böylece Müslümanların kafasını bulandırmak insaf işi değildir. Bu insanlar büyük vebal altındadır ve azapları da öbür alemde eğer tevbe etmez, peşiman olmaz, rücu etmezlerse çok büyük olacaktır. Bakınız, apaçık Allah Celle Celaluhu Nisa suresi elli dokuzuncu ayet-i kerimede Bismillah, ya eyyühellezine amenu atiullah ve atiur rasul ve ulil emri minkum fe in tenaza'tum fi şey ferudduhu ilallahi ve rasul in kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir zalike hayrun ve ahsenu tevila. Peki bu emir apaçık bizim önümüzde durduğu halde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini ikinci plan atmak, hatta hiç saymak hangi ilim adamının yapabileceği, hangi vicdanı olan insanın yapabileceği bir iştir. Ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu, ey müminler, atiullah, Allah'a itaat ediniz ve atiur Resul, Resul'e itaat ediniz. Bakınız, Allah'a itaat edeceksiniz. Hemen akabinden Resulullah ve ulil emri minkum. Sonra da Allah'ın emrine uyan, yani tam bir Müslüman olan, Allah'a tam teslim olan ve Resulullah'ın sünnetine uyan, ittiba eden, tam teslim olan emir sahiplerine uyunuz. Ve ulul emri minkum, sizden olan emir sahiplerine, fasıklara değil, facirlere değil, küfür ve şirk ehline değil, Kur'an'a, sünnete, İslam'ın ölçülerine, İslam'ın ahkamına savaş açmışlara uymayacaksınız. Bunlar kim olursa olsun. Fe in tenazatun fi şey. Peki aranızda herhangi bir niza olduğu zaman, bir şey hususunda niza olduğu zaman kime müracaat edeceksiniz? Kime müracaat edeceksiniz? Evet. Ferudduhu ilallahi ve rasul. O meselenizi sakın sağa sola, İslam'la alakası olmayan merkezlere değil, Allah'a ve Resulüne e, götürünüz. Hayatta ise Resulullah, ki hayatta olduğu zamanlar ona götürülüyordu. Onun huzurunda Müslümanların e, meseleleri çözülüyordu. Peygamberimiz e, öbür aleme göçtükten sonra da onun bize bıraktığı ve hangi, bu ikisine uyarsanız, tabi olursanız asla sapmazsanız dediği Kur'an ve sünnete göre onlar ashab-ı kiram ve onu takip eden tabi'in, tebeü tabi'in, müçtehid imamlar ve İslam uleması bugüne kadar ona göre hükmetmişlerdir. Öyleyse biz Müslümanlar olarak başka bir seçeneğimiz yok. Başka bir tercihimiz yoktur. Aramızdaki olan meselelerde Allah ve Resulü'nün çözdüğü, bize emrettiği şekilde çözeceğiz. Yani Kur'an'a, sünnete uygun olarak çözeceğiz. Başka türlü bir tercih yapamayız. Ferudduhu ilallahi ve Resul. Yani burada Kur'an ve sünnete müracaat edin. Yani aranızdaki meseleleri çözmek için Kur'an ve sünnete müracaat edin. Sadece Kur'an'a değil, sadece sünnete de değil. Her ikisine beraber. Çünkü birbirinin açıklaması var içinde, birbirinin tefsiri var. İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Bakınız şart. Eğer siz Allah'a ve ahiret gününe inanıyor iseniz böyle yapınız. Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız böyle yapınız. Zâlike hayrun ve ahsenu tevîlâ. İşte bu e, sizin için en hayırlı olandır ve en güzel bir e, izahtır. Yine Ahzab suresi yetmişinci ayette ve mâ etâkum âtâkumur rasûlü fehuzû ve mâ nehâkum anhu fentehu vettegullah innallâhe şedîdül ikâb. Ve mâ âtâkumur rasûl. Resul size ne vermişse fehuzuhu, onu alınız. Yani Resul aleyhissalatü vesselam, canımız, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bize ne vermişse, yani bize ne emretmişse, şunu yapın, şunu edin diye emirleri bize ne vermişse Kur'an'dan, sünnetten onu alınız.
Fema nehakum anhu fentehu. Neden de nehyetmişse, yapmayın, etmeyin, oradan uzak durun, o zararlıdır diye neden nehyetmişse e, ondan da ne yapınız? E, uzak durunuz, onu terk ediniz. Yine İbn-i Mace'den Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Men eta'ani fakat eta Allah ve men asani fakat asallah. Dikkat buyurun değerli dinleyiciler. Çok mühim, ikaz edici bir hadisi şeriftir. Men eta'ani, kim ki bana itaat ederse fakat eta Allah, Allah'a itaat etmiş olur. Yani kim ki diyor bana itaat ederse, canımız Efendimiz öyle buyuruyor, Allah'a itaat etmiş olur. Yani bir insan Resulullah'a ben itaat ederim, Allah'a itaat etmem haşa. Veyahut da Allah'a itaat ederim de Resulullah'a itaat etmem diyebilir mi? Böyle bir iman olur mu? Böyle bir Müslüman olur mu? Olamaz. İşte Allah'ın Resulü bu hususta men eta'ani fakat eta Allah. Kim ki bana itaat ederse bilsin ki Allah'a itaat etmiş olur. Ve men asani fakat asallah. Kim ki bana asi olursa Allah Celle Celaluhu'ya asi olmuş olur. Sünnetlerini Resulullah Aleyhisselam sürekli terk eden, hatta sadece sünnetleri değil, Kur'an'ın tefsiri mahiyetinde, açıklaması mahiyetinde, hatta ahkam olduğu halde bazı hadisler, bunları bile göz ardı ediyorlar. Şimdi böyle Resulullah'ın mübarek sözlerine, mübarek fiillerine, yaptıkları işlere karşı gelenler, onlara asi olanlar aslında Allah Celle Celaluhu'ya da asi olmuş oluyorlar. Rabbim cümlemizi ıslah eylesin. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru mi'eti şehidin buyuruyor. Kim ki sünnetime temessük ederse, yapışırsa, temessük demek sımsıkı yapışmak, sarılmak, inde fesadi ümmeti, bilhassa ümmetimin fesada gittiği zamanda felehu ecru mi'eti şehidin, ona yüz şehit sevabı vardır buyuruluyor. İşte aziz dinleyiciler, zaman o zamandır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği, haber verdiği zamandır. Ümmet fesada gitmiş. E artık e, Kur'an'ı, sünneti pek ehemmiyete almaz olmuş. İslam'ın esaslarını ehemmiyete almaz olmuş. En mühim farz olan, İslam'da en büyük ibadet olan e, namazı bile terk eder olmuşlar. E, namaz kılanlar da nasıl kılıyor işte görüyoruz. Halbuki Allah Celle Kur'an-ı Kerim'de e, namaz kılarsa bir insan o kıldığı namaz onu kötülüklerden alıkor buyuruyor. Hani hangimizin namazı bizleri kötülüklerden alıkoyuyor da bizler her kıldığımız namazdan sonra daha güzel ahlaklar ediniyoruz? Yok, bildiğimizi yine yapıyoruz. Aynı kötülükleri yapıyoruz. Ümmet fesada gitmiş. Görüyorsunuz dünyanın dört bucağında olanlara ve bizlerin bu olanlar karşısındaki duyarsızlığına, İslam'ı terk etmişiz, Kur'an yolunu terk etmişiz, yönümüzü Avrupa'ya dönmüşüz. Avrupa'daki ahlaksızlıklar, e, din dışılıklar, ahlak dışılıklar, e, bütün insanlığın vasıflarını, insanlığın meziyetlerini tahrip eden kötülükler sonuna kadar e, yurdumuzun kapılarını açmış, içeri hücum ediyor ve bizler de onu gayet rahatlıkla alıyoruz. Televizyonların ekranlarında olanlara, efendim radyo mikrofonlarına, gazete, dergi sayfalarına bakınız. Ümmet fesada gitmiş. Hatta birçok insan inanmıyor. Bilhassa gençlerimizden e, inanmayanlar, yaşlanmış fakat geçmişte dinini, diyanetini öğrenmemiş, efendim mevcut e, sistemlere kendisini adapte etmiş zavallı bir sürü yaşlılar bile ahiret inancı yönünden, birçok İslam'ın gerçekleri yönünden büyük bir felaket içinde oluyorlar. Yani bozulmuş. Sadece Türkiye değil, bütün dünya Müslümanları bozulmuşuz. Azıcık topluluklar, bir avuç insanlar kendilerini sığınak adaları gibi belirli adalara toplanmışlar sanki, kendilerini korumakla meşgul. Bırakınız kötülüklerle mücadele etme, kötülükleri önleme, kendilerini kötülüklerden korumakla mücadele, mücadele ediyorlar. E bu da güzel bir şey ama yeterli bir şey değil. İşte böyle bir zaman yaşıyoruz. Ümmetin fesada gittiği bir zaman yaşıyoruz. Müslümanların hatta imanlarından olduğu bir zaman yaşıyoruz. E adam namaz kılıyor, e, İslam'la alakası kalmamış, hala ben şuyum diyor. E, İslam'ın birçok esaslarını inkar edenler, e, namaz da kılıyor, oruç da tutuyor veyahut da apaçık inkar edenler. Bu yaşanılan hayat İslami bir hayat değil aziz dinleyiciler. Sadece bizim yaşadıklarımız, yani Müslümanlar olarak İslam'ı yaşadıklarımız, İslam'ı yaşayanlarımız bile İslam'dan ancak bazı bölümleri yaşıyoruz.
Yoksa İslam'ın bütününü yaşam, yaşamıyoruz. İslam bütününü yaşamadığımız için e, işte bu fesada gitmiş bir toplumdayız. İyi mücadele etmemiz lazım. Kendimizi iyi tahkim etmemiz lazım. İslam'ı iyi öğrenmemiz lazım. İmanımızı çok kuvvetlendirmek lazım. Birbirimize bu hususta yardımcı ve destek olmamız lazım. Ve sonra da Allah yolunda diğer insanlara İslam'ın güzelliklerini, hakikatlerini anlatmamız lazım. İşte böyle bir zamanda yaşıyoruz. Böyle bir zamanda Resulullah bizlere bir müjde veriyor. Yani sünnet-i seniyye üzere yaşayanlara, Allah Resulü'nün sünnetine tabi olanlara, Kur'an'a tabi olanlara bir müjde veriyor. Her bir kişi için o sünnete ittiba eden mümin için yüz şehit sevabı vardır. Bir şehidin e, ne büyük bir sevaba nail olduğunu hep biliriz. Peygamberlerden sonra derecesi e, en yüksek olanlar e, şehitlerdir. Yüz şehit sevabı vardır. İşte böyle bir zamandayız değerli dinleyiciler. Kur'an'a sarılalım. Onun tefsiri mahiyetinde olan sünnet-i seniyeye sarılalım. Sakın ola bu televizyon ekranlarında, radyo mikro, mikrofonlarında bir nevi sünnete, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın o eşsiz hayatına, pak hayatına karşı mücadele edenlere sakın ola ki aldanmayalım. Onların yanlış telkinlerini e, saf dışı etmek için başka insanlara da anlatalım. Allah cümlemizi dini mübini İslam üzere yaşamak ve o iman üzere ölmek, o iman üzere dirilmek nasip eylesin ve e, sünnet-i seniyye üzere e, bir hayat sürmek cümlemize nasip eylesin. Biz Müslümanlara da birlik, dirlik, düzenlik versin. Kardeşlik, İslam kardeşliği e, ruhunu yeniden canlandırsın. Bizi bize, bizi nefsimize bırakmasın. Allah Celle Celaluhu cümlenizden, cümlemizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.